Selam gençler, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine Sweet Bonanza'dayız. Çok güzel bir kasam var. Şöyle doksan liradan farm atacağım. Eğer oyun hareketliyse direkt all-in yaparak başlayacağım. En kötü beş altı bin lira ödeyeceğini düşünüyorum. Bakalım. Hareketli gibi gözüküyor. Alacağım abi. Bir risk alalım. Oyunu hareketli başlatmak istiyorum. Bugün de böyle olsun. Güzel taktikler için takipte kalmayı unutmayın. Bu arada Sweet Bonanza'da free spin kazanmak isteyenler yorumdan incelemeyi unutmasın. Bedeve bedeve. Erikler. üç x ne ya kardeşim? Gönder şöyle elli yüz x. Hadi patlat erikleri. Ah be, morlar da gelirdi iki tane. Muz açsaydı. Üzüm. on dört x güzel. Şimdi gelsin. Şimdi gelsin. Uzatmayı da aldık erikler. Mükemmel. Oy, iki x'ini ya. Neyse, sorun yok. Oyuna yeniden başlıyoruz. dokuz spinimiz var. Gönder. Hadi yavrum. Çok güzel açtın. Ah be, karpuzları alsaydık. Neyse, gayet iyi. Devam. Oyunu yarıladık. Şimdi gelir mi? Şimdi gelir mi? Yolla yavrum, işte budur. İşte budur. Şu sembollerin güzelliğine bak, sıç ya. Bu kadar olur. Geldi. Daha ilkten bak farmı attığımda anlamıştım oyunun hareketli olduğunu. Budur lan. Tam beş katını aldık neredeyse. Daha da geliyor. Daha da geliyor. Ver muzu. Ya sen var ya bir tanesinden. Mor da geldi. Çıldırırsın. X'ler de çıldırdı. Harikasın be. İşte bu. Abi free spin oynamak isteyenler yoruma baksın. Mükemmel geldi. Oyun fena açık geliyor. Saldıracağız. Bu saatten sonra dönüş yok. Şu kasanın güzelliğine bakar mısın? Daha ilk dakikadan. Şöyle bir farm atalım ya. İki şeker. Yanlışlıkla oyuna girsem be. yüz elliden sallayalım bakalım. Abi ben kazandığım yeri yoruma bırakacağım. Telegram'a da bırakıyorum. Katılmayı unutmayın. Güzel kazançlar elde edince yazıyorum. Şöyle on beşten bir sallayalım. Karımız cebimizde kalsın. Çok da uçmadan gel bakalım. Mor gelir mi? Ah be, tekle bıraktı.
X'lere baksana. Ufak ufak ama iş görür. Şu an verme işine üzülmüyorum. Çünkü az önce mükemmel ödemeyi yaptı zaten. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir tık düşüreceğim. on dörtten saldıralım. Hala karımız var. yirmi bir bin kârdayız abi. Hadi yavrum, güzel taklalar, güzel X'ler bekliyoruz. Aferin. Yapıştır bin lira buradan. Şimdi gel. Güzel. Üzümlere bak. Hadi lan, hadi lan. Ver scatter'ı. Ver bir uzatma ya. Son. Hay ananı. Yarı yarıya girelim. Ana parayı riske atmadan. Güzel, uzatmayla başlıyoruz. Hadi, boş geçtin, verdiğin uzatma bomboş. Ağzına sıçayım. Ver. Ver oğlum, ver oğlum. İşte bu lan. Harikasın. Takla güzel. X de güzel. Çıldır. Money back alacağız. Ama az önceki gibi güzel bir kar lazım bize. Oyun açık ya. Belli ediyor. Bir alıyor, bir veriyor. Şimdi oha, muzlara bak. Üzüm, erik gelsin. Püh. Bir taneyle bıraktı yine piç. Hadi oğlum. Hadi. Son. Muzlar. Oy oy. Güzelsin. Son anda var ya, yakaladın bizi. Bir de boş geçmezsen. Amına koyayım ya. Veriyorsun uzatmayı, bomboş geçiyorsun. Tüh. Yavşak, o kadar umut, umutlandık. Neyse, money back aldık. Abi saldırsak mı ya? Ya da geri vites takalım. Şöyle on beşten bir alalım tekrar.
Karpuz, muz. X niye yok? Oy, bir daha uzatma geldi. Ama boş geçmemen lazım. Hadi yavrum. Hadi saldır. Heyecanlandım. Erikler. Güzel. X güzel. Oha! Bir tane daha vurdu. Geliyor baba. Geliyor. Çok fazla scatter atıyor bak. Of, muzlar. Üzüm. Erik mavi. Mavi gönder. Adamsın. Adamsın. Karpuz geldi. Elma gelir mi? Gelmedi. Olsun. Olsun. Harikasın. Money back geldi. Daha kaç spin var sayamıyorum. sekiz tane var. Oyuna yeni başladık. Yo, gönder. Hadi yavrum. Of of of. Bir tane daha vurdu. Sen var ya bir tanesinden. Oyunların kralı. Şimdi bir daha. Gelir mi? Oyun bitmek bilmiyor arkadaşlar. Oha diyorum. Bir oyunda kaç tane geldi? Hadi. Abi verdiğim uzatmalar var ya, fıs fıs. Öde artık be. Erikler. Yeşil gönder. İşte bu. İşte bu. Mavilere bak. Ananı sikeyim. X'lere bak. Ufak ufak ama işe yarar. Harikasın. Yolla gelsin, yirmi ikiyi koydu. Oyun fena açıldı. Devam. Üzüm. Güzelsin. Abi on beşe kırk verdi. Buradan az önce kazandığımız miktara geri döndük. İlk oyunda aldığımız kâra. Şöyle yapalım. Bir yirmi beş daha saldıralım. Gönder. Hadi be güzelim be. Hadi be güzelim be. Girdik o kadar. Karpuz. Bir yüz x patlat lan. Anasını sattığımı. Nerede bu elliler yüzler?
Ananı sikeyim, oyun bitiyor hadi. Elma, karpuz, ver muzu. Of of of. Gelene bak. Yeşil geliyor. Ananı sikeyim. Üzümler. Şu X'in taklanın çıldırttığına bakar mısın? Budur be. İşte bu be. yüz bini koydu tekte. Gel. Son spin gelmez. Yapacak bir şey yok. Abi şiir gibi açtık oyunu. Biraz daha saldıracağım ben bu oyuna. Duramıyorum. Mükemmel bir noktadayız. dokuz binden yüz otuz bine çıktık. Bak diyorum bir alıyor bir veriyor. Ama o noktayı yakalamamız lazım ki son vuruşu yapıp kaçalım. Altın vuruş gerekiyor bize. Ne yapsam? Arttıracağım abi. Zaten mükemmel kârdayız. Şu an sadece hiçbir şey vermese bile seksen bin lirayı alıp çıksak bile yetmiş bin kârdayız. Hadi yavrum yüzümü kara çıkarma be. Hadi bir tanem be. Gönder. Muzlara bak Allah'ım ya Rabbim gel. Gel yavrum bir tanem. Gel annesinin bir tanesi. Muzlar var ya fena. Sadece muzdan kalkıyoruz şu an. elli x geldi lan. Hadi yavrum. Vur. Mavi gelir mi? Mavi gelsin mavi. Ananı sikeyim. Morlar geldi, maviler, üzümler. Bütün sembollerin dibini sıyırdık. İşte bu be. İşte bu elli x'e yakışır bir takla. Mükemmelsin ya. Yemin ederim son saniyede yine yaptık yapacağımızı, o altın vuruş geldi. Abi kazandığım siteyi yoruma bırakıyorum. Sweet Bonanza'da free spin bırakıyorum aynı zamanda. Hediyenizi oradan alabilirsiniz. Telegram'a katılın. Kanala abone olun. Ben bunu çekip çıkıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.